Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere İzmir'den sesleniyoruz. Yanımızda kafe sektöründe faaliyetlerini gösteren genç girişimci Songül Hanım'la birlikteyiz. Hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Öncelikle programımıza hoş geldiniz Songül Hanım. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun, iyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Teşekkür ederiz. Tabii ki yaptığınız faaliyetlerden bahsedeceğiz ama öncelikle kendinizi, firmanızı izleyicilerimize tanıtır mısınız lütfen?
Tabii efendim. 24 yaşındayım. Bundan yaklaşık bir sene öncesine kadar bu sektöre başladım. 3 aydır kendi mekanımı kendi adıma işletiyorum. 23-24 yaşlarında iki genç bayan olarak Ağrı'nın dağlarından bayırlarından kopup İzmir'e geldik. Kendimize göre bir hayat, sirkülasyonu olan bir şehirde tutunma çabası.
Peki biraz mekanımızdan, mekan kapasitemizden, konseptimizden bahseder misiniz? Çok tatlı, salaş bir yer, zaten izleyicilerimiz de yarın ekranda görüntüleyecekler. Kaç kapasiteye sahip, terasımızdan bahsedelim. Evet, terasımızı henüz geçirmedik müşteriye hizmeti ama 15 gün içinde bitecek.
Kesinlikle. 15-20 gün içerisine kadar faaliyet göstermeye başlayacak. Bir bayan eli değme şekline getirmeye çalışıyoruz. O totemi yakalamaya çalışıyoruz. Mekanımız 3 katlı, 35 kişilik, 35 masa sandalyeli, özellikle aile alanlarımızın bulundurabileceği şark köşesi dediğimiz alanlarımız mevcut. Cezvede özel Türk kahvesi başta olmak üzere odunun ateşinde çift kavrulmuş, çift harmanlanmış kahvede cezvede özel Türk kahvemiz mevcut. Tatlılarımızla, farklı tostlarımızla, alternatif farklı birçok seçeneklerimizle hizmet vermekteyiz. Bu şekilde.
Peki biliyorsunuz ki 2 yılı aşkın süredir pandemiyle savaşıyoruz. Siz pandemiye karşı hijyen koşullarında neler yapıyorsunuz?
Hijyen koşulları dediğimiz tamamen birebir kurallarımız içerisinde aktivasyon sağlanabilecek şekilde. Zaten onu da kendiniz göreceksiniz. Bir şekilde o boşluğu, o aradaki girdaplığı kapatmaya çalışıyoruz diyebiliriz. Ama kesinlikle müşterilerimizin gözü arkada kalmayacak veya şüphesi olmayacak şekilde özellikle mutfağımızı açık alanda sergiliyoruz ki birebir gördükleri zaman kendileri ikna, tatmin olabilecek görsellikte sunum sağlayacağını görmelerini istediğimiz için mutfağımız açık.
Peki Songül Hanım, verdiğiniz değerli bilgiler için, güzel sohbetiniz için çok teşekkür ediyorum sizlere.
Ben çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Herkesi beklerim. Çok memnun oldum.
Biz de herkesi kesinlikle buraya davet ediyoruz. Ama öncelikle kapatmadan önce iletişim bilgilerinizi, Instagram hesabınızı öğrenmek isterim sizlerden ki izleyicilerimiz de girip görsellerimize, mekanımıza bakabilsin.
Tabii, tabii. Cafe Glamour 35 diye de girilebilir. Sadece Cafe Glamour olarak da girilebilir. Şahsi hesaplar olarak Songül Çınar hesabı üzerinden randevuları, günlerimizi, kadınlar matinemizi, bunun alanda doğum günleriyle alakalı birçok aktivitemiz mevcut. O şekilde de randevu oluşturabiliyoruz. Zaten sayfadan birebir ilgilenen arkadaşlarımız, halkla ilişkiler uzmanlarımız mevcut.
Aynı zamanda organizasyonlar da yapabiliyoruz burada.
Kesinlikle, kesinlikle. Özellikle kadınlar matinesinde biz sadece bayan olarak işlettiğimiz için sevenimiz çok diyelim.
Harika. Peki son olarak izleyicilerimize söylemek istedikleriniz var mı?
Yani İzmir güzel yer, kafemiz çok daha güzel bir yer. Mutlaka denemeniz gereken tatlar diyorum. Hepinizi bekliyorum. Kocaman öpüyorum. Sevgiler.
Songül Hanım'a verdiği değerli bilgiler için teşekkür ederiz. Burada çok sıcak, aile samimiyetinde salaş bir ortam var. Hepinizi davet ediyoruz. Hoşça kalın.
Bekliyoruz. Hoşça kalın.